Ben seni başıma taç ömrüme eş Sensiz alamıyorken ah bir nefes Sanma sakın bu geçici bir heves Sen en güzel hediye Kimse vermedi bana bu değeri Bilseler ah ne güzel yüreğin Hoş geldin evimin direği Kurul hadi baş köşeye Ben seni başıma taç ömrüme eş Sensiz alamıyorken ah bir nefes Sanma sakın bu geçici bir heves Sen en güzel hediye Kimse vermedi bana bu değeri Bilseler ah ne güzel yüreğin Hoş geldin evimin direği Kuru hadi boş köşeye Her zaman karşına çıkmıyor doğru insan Ben seni bulduğuma çok sevindim. Yıllarca bekle yalancı sevdalar şansıma gerçeğim olduğuna çok sevindim. Bekledik ama değdi hatırla ne günlerdi. Sen tutunca ellerimi kader bize boyun eğdi. Demek öyle senin de parmağın.